Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Nemlik var elimde yaş gibi anladım ansızın
Ağlak Bebiş ile video çekeceğiz bir saniye.
Bakışları nimet nimet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Yanıma gelir misin Ağlak Bebiş?
Aklımı aldın sen, ver geri.
Sen ses vermeme şartıyla aldım bak. Ses verdim biraz önce. Ses verme. Evet, al şunu. Şöyle. Onları al ve demir üstüne at. Sonra bütün envanterdeki eşyalarını at. Ben sana vereceğim. Bana mı verdin? Tamam. Ver atayım.
Başı vurdu bir gülmedim.
Şimdi envanterindeki her şeyi oradan değil, bana atmayacağım mal. Şey atacaksın. Bütün envanterini temizle. Temizle, her şeyi at.
Erdemi yansırta çatlatı nazlımı nazlı bir kalp.
Ben sana eşyaları vereceğim. Onlarla yapacağız.
Vermeyeceğim.
Aynen.
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Ben atacağım sana. Ben atacağım sana.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Bana atmayacaksın.
Evinde önce
Batu sus.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Şimdi sana atıyorum üstünü.
Gözleri boncuk Saçları bal rengi.
Şöyle, bunlar senin. Öyle anlaştık da arkadaşlar. Bana üst vermezsen girmem dedi. Ben üst attım dedim sizleri yani. Beni soktum. Şimdi kılıçını atıyorum, bekle. Şöyle al şunu. Al şunu. Şunu da al. Tamam, bunlar senin. Sana bir kalkan atıyorum.
Ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya
Şaka yaptım. Uğur abi atacağım.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Böyle atayım. Al şurada senin. Demirleri hemen atma. Tamam mı? Şimdi atıyorum eşya, bekle. Telefon dondu. Şimdi başka odun atıyorum, al. Biraz da kömür atacağım, sonra game mode'dan çıkacağız. Dur bir. Şimdi sen evine git.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Hı. Öldürün. Şimdi evine bakayım, hiçbir şey koymak yasak. Evine bakacağım, çık. Çık, evet evin. Tamam. Bunun içinde bir şey var mı? Güzel, sıfır, tamam. Evde çok bir şey yok. Üst katta ne var? Üst kat kapalı. Yok, değil açık.
Hiçbir şey yok.
Tamam. Böyle duruyor o zaman. Hiçbir şeye dokunma. Evde bir şey koydu. Koyduğunu göreyim. O, atarım seni.
Kalbimi ver geri
Bir şöyle bekle. Ben eşyalarımı bir koyayım. Şu bizim değil ki bu. Şimdi gel yanıma bir. Şunlardan atacağım, gel.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Tropik balık atıyorum. Kendime de bir tane atıyorum.
Erdemi yansırta çatlatı nazlımı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Şimdi gel bir. Bir de şundan atacağım.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Tamam hadi git. Şimdi git. Git.
Aklımı aldın sen,
Suya koyduysan seni döverim. Git.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Git.
Akşam şöyle koyayım şunları.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı ya, kalbimi
At, at onları.
Dur, kullanmayacağım, kullanmayacağım.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Arkadaşlar envanterimi düzenledim, hemen geldim. Eşya paylaştırır Game mode'dan çıkacağım şu anda. Sizin gözünüzün önünde çıkıyorum hile olmasın diye. Şimdi ağlak bebiş yanımda ama ses vermesin diye susturdum onu. Şu anda durması duruyor. Şimdi kapatacağım. Kapattık mı? Kapattık evet. Şöyle evet. Ama benim kapım yok. Kapı almayı unuttum. <laughs> Böyle şans abi. Ay oyun çok kasıyor. Game mode'dan çıktık baya. Demir değil.
Demir alacağım.
Sen bilirsin.
Almayacağım ya da.
Sen bilirsin, istiyorsan al yani.
Almadım.
Kaynaklar tükenince sen sıkacaksın ağzına yani. Benlik bir durum yok. Sonuçta. Sen benlik bir durum yok yani. Sonuçta sen mi gideceksin, sen gideceksin yani.
Kim bilir belki de
Ben de bir çıkayım. Ne yapıyorsun lan keriz? Benim evim daha yüksek. <laughs> Evim daha yüksek.
Ne?
gözleri boncuk boncuk.
Yolla.
Ne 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 Ezik. <laughs> Rabrello inelim. Manyağız.
Evet maymun.
Şimdi ok savaşı yapacağız, gel.
Ay yandım. Yanıyorum.
Ok savaşı yapacağız, gel.
Dur yanmam çalışıyorum.
Evet arkadaşlar ben çok hilekarım, şaka yaptım. Şu anda özgürlüğüm anıtına. Şuradan inelim.
Derdimi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Bekle. Lan aşağı inmeliyim hemen.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Bekle lan Batuş, geliyorum iki saniyeye. Özel ihtiyacımı karşılayacağım.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Şuradan hemen gideyim. Dur biz biraz şundan tamam. Çit yapacağım. Güzel oldu. Geliyorum. Seni kesmeye. Şimdi Batuş, seni oradan mızraklayacağım ama daha değil. Daha değil. Daha değil. Atarsam vallahi seni keserim.
Kripi abi sen atayım mı bu oku?
Arkadaşlar bir saniye verir misiniz?
Atmayacağım. Yok.
Evet arkadaşlar maalesef ağlak bebiş oyundan çıkmak zorunda kaldı. Şöyle hmm, güzeldi lan evim. Dur şunu evini karıştıralım. <laughs> Abi şu kalkanı çıkart ya. Kimse göremiyordur garanti. Şimdi niye böyle yaptık? Burada zombi sal. Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe tövbe. Şimdi girelim. Ne yapalım Yok almayacağım. Bunun her bir evde bir gizli evi olur. Yeri. Şunun üstünde evi var mıdır? Ay fakir benim evden küçük. <laughs> Aa, kaktüs.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Alsak.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Çaldık.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Çok hilekariz. Şaka yaptım. Aynı yerine koyacağım.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Tamam. Hilekar değilim yani.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Of şundan çalsam mı bende var mıydı?
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Oğlum benim ev çok bereketli bir yer yani. Öyle böyle bereketli.
Dert başı vurdu bir gülmedim halen daha.
Yani evet arkadaşlar şarjım azalmış. Durun hemen bekleyin.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah.
Evet geri geldim arkadaşlar. Evet böyle.
Ah yorma.
Buraya atlamayacağım.
Erdemi yan sırta, çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp.
Buraya küçük bir tarla kurdum yani kendime.
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Bir tane serverda da evden çıkma yasağıyla birlikte oynayacağız.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Bir sürü mod uçtum mu uçmadım.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Bir sürü modda oyun, oyun oynayacağız. Bir sürü sizler için oynayacağız.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Atlayalım. Şimdi dur. Ben şu bir stack yapayım ya.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Çok canım istedi. Bir stack yapalım.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Benim yapmak istediklerim var bir sürü.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Şundan bak bir sürü yapabilirim artık istediğim kadar. Evet.
Beni özleminle
Aslında kendime Monster alacağım bir dahaki. Bu videoya en az altı tane like, altı like gelirse sizlerle beraber Monstrum alacağım ve Botuş'a kışkırtma yapacağız.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ne yapalım? Balık, balık, balık.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Balık içeride miydi? Ana balık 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 kurtardım balığı.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Botuş şeyini alak bebek Botuş'um vardır kesin. Bakıyoruz.
Ver geri boşluk var.
Çok fakir ya bu bebe. Evini kapatalım da anlamasın.
Ver geri boşluk.
La evi fakir la bebe, biraz eşya verelim bebeğe. <laughs> Vicdansız olmaya başladı. Bak Creeper'a bak Creeper'a.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Lan ne yapıyorsun orada vicdansız.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Öldü. Patla lan.
Bakışları nimet nimet.
Bak. Seni öldürürüm lan.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Öldür oğlum sen.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Oğlum vuracağım sana.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Öldürdüm.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Şimdi şöyle bir sıkıntımız daha var. Şöyle şu, ay, hep her tarafı bok ettik. Şakadan şaka.
Dert başı vurdu bir gülmedim halen ah.
Orayı toplattırırız ona. Yakınlarda canavarlar var.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah.
Vay. Önce yumurta var. O Sesi.
Erdemi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp.
Evet. Evim çok güzel ya.
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Gizli oda da yapacağım arkadaşlar. Böyle giderse.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Tavanı kapatacağım. Buraya at, at bulmaya çalışacağım. Yani demirim de var.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Eğer yapacağım. Balçık. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Balçık nereden bulunuyor? Slime'lardan bulunuyor. Slime nereden bulunuyor? Lan canıma bak. Kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Üzerimde bir sürü item var. Geliyor geliyor geliyor. Bak, hayır, hayır. Sen git. Sen git. Senden korkuyorum. Sen korkuyorum bak. Senden korkuyorum. Sen kralsın. Git lan. Git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Tamam abi. Öldük. Ne oluyor lan?
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ana bura nere?
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Ne oluyor ya?
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Bura neresi?
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Oyunum dondu.
Ver geri boşluk var.
Ana! Ne? Bu bizim moddakiler miymiş?
Ver geri boşluk var.
Ne?
Ver geri boşluk
E ben burayı parayla satın almadım. Evler gitti. Çok uğraşmıştım. Demek ki benim önceki çektiğim iki server buradaymış.
Yerinde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Ama ben bilmiyormuşum.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Biri bana öyle vermişti.
Bakışları nimet nimet.
Demek ki bizim hesap buradaydı. Ben niye bulamıyorum diyordum.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ah! Aynen bura bizimmiş.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Of ya.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Of. Ha demir varmış.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Demirle ne yapacağız? Gitti maalesef arkadaşlar. G moda da girip arasak mı?
Dert başı gibi gülmedim halen.
Eşya var mı burada, kılıç mılıç? Su var.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Şunlarla bir zırh falan yapayım kendime.
Ah yorma.
Of ya, en fakir benim o dönem dönemi bana biri satmıştı.
Derdimi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Kimdi ya? Hatırlayamadım adını.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
En azından deri ceket giyeyim de o beni korur.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Çıkalım hemen.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Of ya, of ya. Öf gitti arkadaş ya.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Bu ne ya?
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Demek ki ileri karakol burada benim serverım. Aa, hiçbir şey yok var.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Aga ya nasıl gideceğim bulacağım? Benim oduna ihtiyacım var. Ay. Benim bir de çoğu iş malzemem oradaydı. Aha. Aha buldum. Ev orada, tamam. E, of. Hemen hemen gitmeliyiz. Üf. Aga ben bu kadar yakın.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Arkadaşlar bu evleri satacağım ya.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Benim ne? Bizim bölümlerinmiş.
Saçları bal rengi, yanakları allana
Ana. Orası bizim mod paketinin bölgesiymiş. Eşyalar burada. Ben bunları alıp bizim eve götürmeyi düşünmüyorum. Hile olur yani. Önceki bölümlere bakacağım hangi eşyalarım vardı, ona göre koyacağım. Ama şimdi bizim eve gitmemiz gerekecek. Bizim hiç yatağımız yoktu değil mi?
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Yatak al.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Arkamda creeper. Evet. Evet. Evin partisi parçalandığı için gittik.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Artık arkadaşlar bu evde yaşamayacağım.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Yani ben bilmiyordum bu moda burada oynadığımızı.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Neyse bunları bırakmak zorundayım.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Şaka yaptım. Bölümler devam ediyor. Bu evi kullanmayacağım maalesef.
Tatlı mı tatlı, kalbime ver geri boşluk var.
Şimdi direkt kendi... Ananı avradını. Kaç. Kaç. Anam. Burada köy var herhalde.
Gözyaşım vurdu bir gülmedim halen.
Arkadaşlar eve gideceğim.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri.
Evet, şarjım azalmış. Şu anda bizim evimize gidelim. Ve eşyalarımı bırakacağım.
Erdemi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp.
Ama bunları kullanmam.
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Demir eşyalar her şeyi atacağım. Tahtaları da atacağım yani.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Benim serverım paramparça oldu artık. Yeni serverda.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Arkamdan patlıyor. Pat of. Tek attı.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Bu da patlar. Patlayın anasını satayım.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Her patlamak bana bir tokat.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Satayım. Ben burada nasıl atladım ki biraz önce?
Tatlı mı tatlı, kalbime ver geri boşluk var.
Bura bir de kummuş. Burayı yemeyelim. Bak bura benim eskideki yerimmiş. Abi hatırlayınca anılarım canlandı. Kapı kendiliğinden mi açılıyor anlamadım. Şimdi of, bura eskiden benim serverımın yeriymiş.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ulan biz ne kötülük ettik be.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Ben bunları alıp buraya koyacağım. Bu server benim benimmiş.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Demek ki
Tatlı mı tatlı, kalbime ver geri boşluk var.
üf ya gitti mod. Gitti ama ben bunları kullanma kullanmayacağım. Sonuçta kullanamam. Çünkü hile sayılır. O yüzden ben bunları kullanamam. Kullanmayacağım için bunları en alta koyuyorum. Bunlar şu benim. Bu da kullanılamaz. Kullanma yasağı. Şimdi bunu oradan aldım.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Bu kullanılamaz. Sonra bunlar böyle böyle.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Şunu kullanamayız. Demirleri. Sonra şunu yok.
Bakışları nimet nimet.
Bizde dur lan ne oluyor?
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Şöyle değiştirelim. Bu balık bizim değildi.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Okları at. Kaseyi at. Tam lootumuzu temizledik.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Bunlar kaldı. Şöyle atalım. Bunları maalesef kullanmayacağım.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Server'a da devam edeceğim arkadaşlar.
Tatlı mı tatlı, kalbime ver geri boşluk var.
Hatırlayınca üzüldüm be. Vay deli günler.
Arkadaşlar ben çok çekmeye çalışıyorum yani ama çekemiyorum.
Dert başa vurdu bir gülmedim halen ah.
Bir tane çıkarsın ama ya.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah.
Evimi hatırlayınca sevindim.
Ah
Allah'ım.
Perdemi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp.
Ne oldu lan?
Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan.
Anam yanlışlıkla şey yap.
Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Ne oluyor lan? Şöyle.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Şimdi gidelim. Bunlar ne?
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Biraz odun yapayım. Arkadaşlar maalesef modumuz karışmış. O yüzden giremedik yani. Ben de bu modu arıyorum her gün.
Saçları bal rengi, yanakları allan
Haftada bir bunu arıyorum bu modu. Bulamamışım demek ki. Ben ya. Bize misafir gelmişti bugün. Telefonumu çocuklara vermiştim oynasınlar diye. Demek ki o ara bebeler almışlar, benim moda girmişler. Ve bunu da şöyle koyayım.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Vay be.
Yardım et ya Rab sen, boncuk.
Demek ki bizim modumuz buydu.
Saçları